Evet, merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
2, 4.
Minecraft
bölüm ya da 5 bilmediğimiz bir bölüm.
Survival'ın bilmem kaçıncı bölümündeyiz.
Bilmiyorum.
Alperen bana et lazım.
Bana da. Neyse uyuyalım.
3 galiba.
Neyse uyuyalım çünkü meşalemiz olmadığı için karanlıkta adamlar göremeyebilir.
Tam sayamadım. Evet.
Ya çünkü bir de
Bizim kökenimiz yarasa.
videoları 720p yüklemeye çalışacağım. Nasıl oldu aklımda bir bilgim yok.
Alperen et var değil mi?
Hı hı. Yok bende mi yok?
Chest'te var. Chest'te de et yok.
O zaman sen git avlan.
Ama kılıç var bana. O kılıcı ver de ben biraz şey.
Al.
Tamam. Taşmış lan. Suartex falan de demire benziyor. Texture pack.
Ben de biraz odun kömürü yapayım.
At eti kesebilir miyim?
At eti haramdır oğlum. Hem de attan et düşmüyor.
Yok lan. Oğlum. At eti kurbanda kesilir.
Oğlum at kurbanda kesilir mi?
Böyle.
Mal mısın sen?
Kesilir oğlum.
Beyler Baha'nın dinle ilgili ne kadar bilgi bildiğini görüyorsunuz. Oğlum at eti kesilir mi?
Oğlum kesilir. Ne saçmalıyorsun?
At eti kesilir mi sen emin?
Oğlum deve nasıl kesiliyorsa at da kesilir.
<coughs> Oğlum sen Müslüman mısın? Hangi dine mensupsun sen? Oğlum at eti kesilir mi lan? Git sor abine babana falan. At eti kesilmez.
Tamam bir dakika bir dakika bir dakika.
At kesilmez.
Alperen bir dakika.
Sor gel.
Abi. Abi. Kurban Bayramı'nda at eti kesilir mi? Kurban Bayramı'nda at eti kesilir mi? <laughs> Alo.
Ne oldu?
Alo saçmalamışım. Oğlum sanki ben bir yerden duymuştum at eti yani kesilir diye. Bir yerde duymuştum sanki.
Oğlum şey işte onlar hani böyle diyorlar ya işte sosislerinde at eti kullanıyorlar. Etlerinde at eti falan. Videolarda işte onlar öyle.
Evet.
Oğlum sen hangi...
O zaman Kurban Bayramı'nda sucuk kesilir.
Oğlum bir de kurduğun cümle başlı başına yanlış.
Ah.
At eti kesilir mi? Atı kesmiyorlar. Atın etini alıyorlar. <laughs> Kesmeye başlıyorlar. Bak ben sana diyorum benim kadar dinle...
Sesim güzel geliyor değil mi şu an?
Evet. Oğlum dinle ilgili çok az şey biliyorsun galiba. Diyorsun at eti keselim. At eti kesilir. Sana bunu hiç yakıştıramam.
Şöyle şimdiki atı kessem et gelir mi?
Hayır bu oyunda. Bu oyunun yapımcıları da Müslüman olduğu için herhalde. Öyle bir şey yapmamışlar. Ama harbiden bak. Seninle ilgili çok olumsuz yorumlar gelecek. At eti mi? Ne yapıyorsunuz siz? Gavur falan.
Ne güzel işte yorum gelir.
Aa, evet. Beyler aslında Baha Müslüman değil. <laughs> Hadi yorum atın.
Abartma.
Şaka yapıyorum ya. Müslüman. Benim en az sizin bizim kadar Müslüman. Öyle zannediyoruz. Şüphelerimiz var ama. Bir dakika videoyu bir başla. Tamam.
Alperen yanıma ışınlan. Burada 8'e yaklaşık demir var.
Tamam.
Yaklaşık 8 tane. Aa tamam.
Başla. Şimdi beyler 720p yüklemek nasıl olacak bilmiyorum. Deneyeceğiz. Habire odama baskın duruyorum. Komşular gelmiş. Misafirler.
Alperen üzgünüm ama ikisini değiştim.
Hiç. 720p yüklemeye çalışacağım. Nasıl olacağını bilmiyorum ama. Bir okuduğum birkaç bilgiye göre yüklerken zaten o 720p seçeneği sunuyormuş. Seçerim. Ama uzun sürerse 480 yükleyeceğim yine. Önceki videolarımın hepsi 480p anlaşılıyor bence.
Alperen altta da demir var bak. Kömür, aha kömür kömür. Gel gel buraya gel.
Dur bir dakika.
Kömür, demir, bir de yeşil bir su var.
Baha. Baha şey izledin mi sen? Hani bizim yüklediğimiz videoları falan izledin mi?
Hepsini tam izlemedim.
Tam işte izlediklerinde görüntü anlaşılabilir çıkıyor mu yoksa çok mu kötü çıkıyor?
Yok yok, görüntü güzeldi ya.
Hatta 480p yeterli o zaman zaten. Ömer sessiz olur musunuz? Cam Studio zaten sanırım 480p yüklüyor en fazla. Ben de HyperCam var. Cam Studio 980p 1080p yüklüyor. Aa, demir.
Alperen altta demirle kömür var. Kömüre ihtiyacımız vardı.
Aynen beyler şu an çok
Sen ne ara meşale yaptın lan?
oğlum odun kömürü. Aa.
Oo yeni bir yer.
Oha.
La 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 la. Oo, bir sürü mushroom, bir sürü.
Beyler yalnız acayip acayip şanslıyız. Bakın 2 dakikada 26 demir oldu. Oha.
28 olacak.
Ama aşağı düşmeyelim.
Bir sürü mushroom. Bir sürü. Ah, bunu kes, bunu kes. Benim oğlum bana bir tane kazma versene.
Sen çek.
Öleceğim lan, vurma.
Al. Ya, onu alma, onu bana ver. Bunu al. Ya süresi tam olanı bana ver.
Aa varmış lan bende zaten kazma.
Süresi tam olanı bana ver.
Süresi tam olan sende. Benimki kırılmak üzere şu an.
Ya tamam işte sende 2 tane var şu an.
Evet.
Tamam işte süresi çok olanı bana ver.
Ha, tamam. Al. Ama yani yine de yeşillik gözüküyor. Ben şunu <gasps> Aa, aşağıya. Hayır düşmemiş.
Dur çekil bir önümden. Ben alırım şimdi onları.
Altta da demir var. Oba, altta yalnız örümceğe binmiş iskeletler var.
O zaman Jokeyler onlar çok çıkmıyor ama. Oh.
Zorluk ne lan? Zorluk ne?
Bakayım.